Sinetech'e hoş geldiniz. Son günlerde R E C'le alakalı çok fazla mail geliyor arkadaşlar. Yorumlara da yazanlar var. Abi R E C ne oldu, aramızdan ayrıldı mı, onu da mı kaybettik diye soran çok fazla arkadaşımız olduğu için bugün hızlıca bu videoyu çekmek istedim. R E C'te bir sorun yok arkadaşlar. Dün Telegram kanallarından bir güncelleme yayınladılar. Ben testlerimi yaptım. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ama şunu da söyleyeyim, bizim evdeki internet zaten hep konuşuyoruz. Vodafone Fiber, bizde R E C hiçbir zaman kapanmamıştı. Ama ben kendi mobil internetimle de denedim. Onda da problem yok. R E C şu an çalışıyor. Ama hemen şunun altını çizeyim arkadaşlar. R E C'in mobil sürümüne güncelleme gelmiş. on altı nokta dörde çıkmış. Ancak box sürümü halen de on altıncı sürümde. Onu artık siz test edersiniz diye düşünüyorum. Çünkü diyorum ya, ben box cihazla kullandığım zaman zaten bende kapanmamıştı. Belki aynı sürüm içinde hallolmuştur. Deneyip lütfen aşağı yorumlara yazın ama çalışmıyorsa box sürümünde güncelleme ihtiyacı varsa mutlaka en kısa sürede güncellenecektir. Bizim Drive'a da ben mutlaka atarım tabii ki. Bu noktada hep yaptığım uyarıyı yine yapayım arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz linkten bizim Drive'a nasıl gideceğinizi öğrenebileceğiniz bir video izleyebilirsiniz. Ama market dışından ne yüklerseniz yükleyin, mutlaka ve mutlaka güvendiğiniz bir antivirüs tarayıcısıyla taramanız gerekiyor. Burada bütün sorumluluk size aittir. Ben hatta her zaman şunu öneriyorum. Ben Mi Box'ta Eset yükledim. Eset kullanıyorum. Kendi telefonlarımda, tabletlerimde, her şeyde Kaspersky yüklü. Siz de güvendiğiniz bir antivirüs programını yükleyerek cihazlarınızı koruma altına almalısınız. Çünkü bankacılık işlemleri yapıyoruz. Sosyal medya hesaplarımız var. Bunları korumak zorundayız ve bir öneri daha vereyim, mutlaka çift doğrulamalı güvenlik sistemlerini her türlü hesabınızda aktif edin diyorum. Size hemen ekranı alayım. Çok hızlı bir şekilde çalıştığını göstermek istiyorum. Tabii ki box cihazlarda R E C'in mobil sürümü çalışmıyor. Yani açılıyor. Ancak herhangi bir şey izlemek istediğiniz zaman sizi programdan atıyor, ana ekrana dönüyor. Ama şu an box sürümdeyim. Bakın, herhangi bir şey deneyeceğim sadece. Bir tane ilk önüme gelene tıkladım. Bir seriymiş. Kaynağı da seçtim. Direkt oynamaya başladı. Ekran flu dahi olsa ekrandaki hareketlerden oynamaya başladığını görebiliyorsunuz. Peki box sürümü nasıl test edeceğiz? Önümde bir tane tabletim var. Huawei'nin gerçekten güzel bir tableti. Ben bu tablete de R E C'in box sürümünü yükledim. Hemen şöyle sizinle beraber çalıştırıyorum. İlk açılış ekranında biliyorsunuz yaş soruyor. Şöyle yaşımızı da girelim. Tamam dedim. Yine herhangi bir tane içeriğe tıklayayım. Şöyle play butonuna bastım. Hatta ses de geliyor. Belki sesi duyuyorsunuzdur. Ekrandaki görüntüyü kapatmak zorundayım çünkü biliyorsunuz. Şöyle hemen kapatarak çıkayım. Böyle çok hızlı bir şekilde R E C'e baktık. R E C'le alakalı konuştuk. Video kısa oldu çünkü R E C'yi zaten tekrar tekrar defalarca inceledik. Elimizdeki en iyi uygulamalardan bir tanesi çalışmadığı zaman sizlerden gelen yorum sayısının fazlalığından ben ne kadar popüler olduğunu zaten anlayabiliyorum.
Ama merak etmeyin, halen daha bizimle beraber yapımcılar geliştirmeye devam ediyorlar. Ellerine sağlık diyorum ve yavaş yavaş da videoyu kapatıyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı unutmayın. Forum sitemiz açıldı. Herkesi foruma bekliyoruz. Çünkü YouTube'daki yorum sisteminde soruların cevaplarının takip edilmesi çok zor. Yorumlarınız aralarda kayboluyor. Bana hatta bazen şöyle yorumlar geliyor. Abi diyor işte sana üç tane yorum yazdım, hiçbirine cevap yazmadın. İnşallah buna yazarsın. Acil cevap diyor. Cevap yazıyorum. Yazdığım cevabı da soru soran arkadaş takip edemiyor. Ondan herhangi bir şekilde geri dönüş alamıyorum. Forum bunlar için çok daha ideal bir ortam. Foruma mutlaka sizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.